Abdurrahman amca uyudu mu?
Tipsiz.
He, Abdurrahman yanımızda.
Uyumadı mı daha o da?
Yok, o da şimdi uyuyacak, telefonu bıraktı yok ki.
Sil kartını.
Söyle klipte oynayacak mısın? Klip klip hazır.
Annem diyor klip hazır, ne zaman gelecek oynamaya?
<clears throat> Kız ben oynamasını beceremem, o bilir.
Ben nereden bileyim? Sanki seni mi görmüşüm seninle evli kaldığım sürece, Allah'ın cezası seni.
Abdurrahman!
Sanki ben senin oynayıp oynamadığını nereden bileceğim?
Telefonumu versene.
Tamam da klipte oynayacaksın, sadece çantanla bir yürüyüş yapacağım, kamyonla sana çarpacağım, o kadar.
Telefonu ver, alarmı hazırlayacağım.
Hmm.
Bir dur.
Hazır ya, unuttum.
Zor.
Kendime hazır.
Dursana bir konuşuyorum, dur.
Vurma ayağıma ya.
Gelecek mi klipte oynamaya?
Ya ne klibi ya Allah aşkına, sen de akıllı ol ya.
Ya şarkım çıkıyor şarkı.
Tövbe ya.
Sadece klipte o meşhur çantanla bir yürüyüş yapacağım. E, kamyonla sana çarpacağım, o kadar. Orada o ya senin şovun bu bu kadar.
Hmm.
Klip hazırlanıyor şu an. Dünyaca ünlü bir star geliyor.
Ya sabır yallah. Ya sen insanları bırak. Sen kendi yoluna bak kendi.
E kendim için çıkarıyorum zaten.
Ya o dediğin o değil.
Hii, kendim için çıkarıyorum zaten şarkıyı.
Kendini, kendini Rabbine sevdirmeye bak. Kullara değil.
E Allah beni seviyor zaten kunde.
Hani nerede? Ya şu kelimelerine dikkat et lan. Çocuklar yanında utanmıyor musun sen?
E sen niye boş konuşuyorsun?
Ayıptır da.
Gören diyecek sanki kendisi Allah yolunda dolandırıcının önünde gideni. Allah'a şükürler olsun ben Allah yolundayım.
Ya saçmalama saçmalama.
Allah'ı biliyorum, namazımı kılıyorum. Anne gibi anneyim, çoluk çocuğumun başındayım. Maddi manevi sen ne yapıyorsun? Şovdan başka bir şey yaptığın yok. Kes lan.
Şu çeneni bir kapat, insan ol.
Valla gören diyecek dört dörtlük bir babasın. Öyle çocukları düşünüyorsun. Ee, bizi Allah rızası için ağzımı açtırma benim. Çocukları düşünen bir baba olsaydın çalışırdın. yirmi dört saat eve e, adamlar markete gelip e, borç para istemezdi. Anladın mı?
Ben de gitmesek.
Millet bizi kapıdan atmazdı, evden atmazdı. Kunde. Öyle iyi bir al, kapattı yüzüme. Yüzüme kapattı.
Hadi ben...
He bir ara, bir daha ara. <laughs>